Size kendinizi test etmeniz için bir fıkra ya da espri anlatacağım. Tabii fıkra ya da espriyi açıklamayacağım. Bir espriyi açıklamak kurbağayı kesmeye benzer. Daha iyi anlarsınız. Fakat bu esnada kurbağa ölmüştür. Genç adamın doktorlukta ilk günü, ilk hastasını heyecanla beklemektedir. Koşarak içeriye giren hasta böyle nefes nefese soluk soluğadır ve doktora der ki kalbim çok hızlı atıyor, ne yapacağız? Doktor ne diyeceğini bilemiyor ve diyor ki atmaması lazım. Hasta birden koşarak çıkıp gidiyor. Tabii araya bayağı bir zaman girdikten sonra aynı hasta yine soluk soluğa koşarak içeri giriyor. Doktor bey diyor, beni hatırladınız mı? Bana atmaması önermiştiniz. Çok iyi gelmişti. Kullandım. Atmaması bitti. Ne yapacağız şimdi? Doktor şaşırıyor tabii. Ne diyeceğini bilemiyor. Yine heyecanlanıyor. Diyor, bitmemesi lazım. Ve hasta koşarak çıkıp gidiyor. Burada bu fıkradaki, esprideki mecazları anlamak sol korteksteki yapılarla ilgili. Konuşmanın %90'ı, idrak etmenin %90'ı sol korteksteki yapılarla ilgili. Broca bölgesi, Wernicke bölgesi ve ikisi arasındaki arkuat fasikülle ilgili. Mesela diyelim ki Williams sendromlu bir çocuğa bunu anlattığınızda anlama ve idrak etmekte zorluk çekebilir. Çünkü Wernicke bölgesinde belirgin bir şekilde sıkıntı vardır. Bilişsel anlamda ilerlemiyor ondan dolayı. Yani çok iyi konuşur, çok sosyallerdir Williams sendromlu çocuklar ya da işte diğer özel gereksinim çocuklar konuşsalar da anlama ve idrak etme bölgesi çok geride kaldığı için bu tür mecazları anlamakta zorluk çekebilirler.